Bayanlar, baylar, kaydıraktan kayanlar, Minecraft oynayıp en çubuğu makinesi yapanlar. Bu sözü ben buldum. Bugün Tier List iki zamanı. Uhu! Hemen yapacağımız YouTuber'ları bir göstereyim. Bugün çok çok var çünkü videonun uzun olmasını istedim. Bir sürü var bugün. O zaman direkt başlayalım diyorum. Ferited. Evet yani. Ama da bunu videoya almak istemedim. Ama yine de dedim ki alayım. B'ye koyacağım. B. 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 B'nin teki. Kebap. Burada kebap kanalını bulamadım. Direkt kebabın shorts kanalını koydum. Sen Ferited'in yanında otur ya. Evet. Sıradaki bugün çok var. Bugün de hızlı bitsin istiyorum. Ay bendi. Ya çünkü izlerken iyi eğleniyorum ya. Sıradaki Berkay İnan. Koyarım C'ye. O kadar şey bir kanal değil aslında ama. R D yani severim, severim, severim. Ah. Max Flash çok iyi değil ya. Çeviri bazen kötü olabiliyor. Fikri Kereviz. Oo, wow, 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 wow. Alp Sanat, Alp Sanat. Eskiden ben bu kanalı sevmiyordum ama diğer buradaki kanallar yüzünden sevmiyordum. Ama şimdi seviyorum. Şurada kalsın ya. Şu anda çok sevmiyorum zaten. Çok izlemiyorum yani daha doğrusu. Bugün çok var ya. Yeter mi ki? Besavi. Hmm. Hiç konuşmayan öyle mistik gameplay kanalları olur ya. Aynı o. C. Evet. Sıradaki Kaiser. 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 Kaiser ya. Kaiser en sona gelir. Bu da YouTuber değil ama arkadaşım işte. S'ye koy. Yoksa ayıp olur. Yuans. Yuans direkt buraya koyacağım. Direkt. E, severim çünkü. Ne, ne arada oldu burası da? B G D Bros. Ben neyse bunu B D G sanıyordum ya. Hmm. Hadi B'ye koyacağım. B.
Sırada benim sevdiğim var. Toby Fox. Evet. Müziklerin harika ötesi dostum. Sırada Samet Karataş. A'ya koyacağım ya. Şu an çok istemiyorum. Bir de S'de yer yok. Yoksa S'ye koyardım da. Bir dakika, ben şuraya koyacağım. Zaten koyabileceğim bir kanal var. Dur, bu değil, bu değil. Sen B'de kal. Aşırı fazla yapay zeka videosu var çünkü. He, oraya sıkıştırıyormuş işte. Hmm. Sıradaki Yiğit Miraç Pro. Evet. Sıradaki Ömer Oski. Hem bizim gruptan birisi olduğu için S'ye koyacağım. Sıradaki A. U, A, A. Ya en baştaki söz aşırı mistikti yalnız ya. T-Rex D C Gamer, seni unutmadım. Seni unutmadım. S. Ee, bir şey diyeceğim, bu önceki videodan da daha kısa oldu. S değil, A değil, B. Bayağı kişi var. Oye dostum, bugünlük böyle oldu yani. Üf.